Merhabalar, Anne İşleri Örgü kanalımıza hoş geldiniz diyorum sayın sevgili örgü sever arkadaşlarım. Bakın bugün size böyle güzel bir yaprak modeli çalışacağım gene. Biliyorsunuz yaprak modeli kanalımda bir sürü çeşidi var. Ama yine de ısrarla isteyen Hatice Budak Karacan arkadaşım Facebook Anne İşleri'nden grupmuş bunlar. Grup olarak istiyoruz, bekliyoruz diye ısrar etti. Onun hatırına çalıştım. Yoksa çok yaprak var ve hiç yaprak artık çalışmak istemiyordum. Ama çalıştım işte. Bir de Yasemin Tekin Öztürk arkadaşımız buna benzer bir hırka örneği göndermişti. Aynı o da bu şekildeydi. Belki onun işini de görür diyerekten çalıştım. Bu örneğimizi anneişleri.com'da hem yazılı hem görsel hem video olarak bulabilirsiniz. Sadece YouTube kanalımızda değil, orada da aynılarını yayınlıyoruz. Ve yazarak da anlatıyorum. İlmek ilmek sıra sıra. Hepsini yazıyorum, anlatıyorum. Anneişleri.com'a girdiğinizde de bu güzel örnekleri oradan da takip edebilirsiniz. Şimdi örneğimize başlayalım. Şöyle güzel ince bir yünle bakın çalıştım burada 2,5 numara şişimle. Burada da şimdi yine orta kalın bir yünümle yine 2,5 numara şişimle çalışacağım. Örneğimizi 10 ve katlarını ayarlayarak çalışacağız. Bir tane ters 9 örneğimiz olaraktan 10 ve katlarını ayarlayarak çalışalım. Bu tarafa da bir ters koyuyoruz ama her seferinde bir kayarak geleceği için 10 diyorum ben ona. Siz yine de hesaplayın. Hadi başlayalım. Kolay gelsin. 2 düz, 1 ters, 1 dola, 1 düz, 1 dola, 1 ters, 2 ilmeğimi sola kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 düz. 2 ilmeğimi sağa yatacak şekilde arkadan alarak kesiyorum. Bir ters, bir dola, bir düz, bir dola, bir ters. Kenar ilmeklerimi örüyorum. Örgümün ters sırasında ters olaraktan örelim. Tersi ters, düzü düz olarak. Artırdığımız ilmeklerde örgümüzün ters yüzünde ters olacak. Tekrar düz yüzümüzdeyiz. Bir ters, bir düz, bir dola. Bir düz, bir dola. Bir düz, bir ters. 2 ilmeğe bir keselim. 1, 2, 3 düz. 2 ilmeğe sağa yatacak şekilde çevirip keselim. Bir ters, bir düz, bir dola, bir düz, bir dola.
Bir düz, bir ters, kenar ilmeklerim. Örgülerimizin tersinde hep ters ters, düzü düz örüyoruz. İki kenar ilmeğim, bir ters, bir, iki düz, bir dola, bir düz, bir dola, iki düz, bir ters, iki ilmeğimi sola yatacak şekilde keselim. Bir düz, iki ilmeği sağa yatacak şekilde keselim. Bir ters, iki düz, bir dola, bir düz, bir dola, bir düz, iki düz, bir ters, kenar ilmeğimiz. Örgümüzün ters yüzünde yine ters ters, düzü düz olaraktan örelim. İki kenar ilmeğim, bir ters, bir, 2, 3 düz, bir dola, bir düz, bir dola, 1, 2, 3 düz, bir ters. Şimdi 3 ilmeğimizin ortasındaki ilmeği alıyorum, en başa geçiriyorum. Üçünü bir kesiyorum. Ortadaki ilmek üste çıkmış oluyor. Bir ters, 1, 2, 3 düz, bir dola, bir düz, bir dola, 1, 2, 3 düz, bir ters, 3 kenar ilmeğim. Tersi ters, düzü düz örüyoruz örgümüzün ters yüzünde. 2 tane kenar ilmeğimi ördüm. Bir ters. Şimdi yapraklarımız, bakın buradaki kapandı. Burada yeni yaprağımız oluşurken şimdi bu yapraklarımız kapanmaya başlayacak. Burada kaç tane düzümüz oldu? 3, 6, 9 tane düzümüz oldu bakın yaprağımızda. Şimdi tersimizin yanındaki ilk düzden ikisini bir sola doğru alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz yaptım. Şimdi iki ilmeğimi tekrar sağa doğru gelecek şekilde çevirip kesiyorum.
Bir ters, bir dola, bir düz, bir dola. Bir ters, iki ilmeğimizi bir alalım. 1, 2, 3, 4, 5 düz örelim. 2 ilmeğimizi bir alalım. Bir ters, kenar ilmeklerim. Yine örgümüzün ters sırasında ters ters düzü düz örelim. Örgümüzün düz yüzünde kenar ilmeklerimi örüyorum. Bir ters, iki ilmeği bir kesiyorum. 1, 2, 3 düz. Yine iki ilmeğimi sağa çevirerek kesiyorum. Bir ters, bir düz, bir dola. Bir düz, bir dola. Bakın şuradaki işlemlerin aynısını yapıyorum şu anda. Yapraklar zaten hep birbirini takip ederek, tekrarlayaraktan gidiyor. 5 düz, 2 ilmeğimi çeviriyorum. Bir ters, iki kenar ilmeği. Ters ters, düzü düz örüyorum. Şimdi bir tersimi ördüm. İkisini bir alıyorum. Bir düz, ikisini bir alalım. Bir ters, 1, 2, bir dola, bir düz, bir dola, iki düz, bir ters. İkisini bir keselim. Bir düz, ikisini bir çevirelim. Bir ters, iki düz, kenar ilmeklerim. Şimdi yine örgümüzün tersinde ters ters düzü düz yapalım. Şimdi kenar ilmeğimi yaptım. Bir ters. Bakın 3 tane ilmeğimi keseceğiz. Şimdi ortadaki ilmeğimi alıyorum şişime ve yer değiştiriyorum. Öne alıyorum. Üçünü bir kesiyorum. Bir ters. 1, 2, 3 düz. Bir doladık. Bir düz, bir doladık. 1, 2, 3 ters. 3 düz, bir ters. Yine aynı işlemi yapıyorum bakın. Ortadaki ilmeğimi aldım. Yer değiştiriyorum. Hepsini bir bağladım. Bir ters. Yine ters de ters, düz de düz örüp gelelim.
Şimdi örgümüzün düz yüzünde bakın bir tersimi ördüm. Şimdi tekrar bakın şuradaki işlemi tekrar başlatıyoruz. Yeni bir yaprağımızı tekrar başlatıyoruz. Ne yapıyoruz? Bir tane ortada düzümüz var. Bir ters, bir ters. Bir doladık. Bir düz, bir dola. Bir ters. Ve şimdi yaprağımızı kesmeye başlıyoruz. Bakın burada yeni başladığımızda ortadaki yaprağımız kesilmeye başlıyor. İkisini bir alıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 düz. Tekrar iki ilmeğe bir alıyorum sağa doğru. Bir ters, bir dola, bir düz, bir dola, bir ters. Şimdi bakın burada yaprağımız aynı şuradaki gibi tekrar başladı. Şimdi bu kapanacak, buradaki büyüyecek. Buraya bunun üstüne tekrar başlayacağız aynen şuradaki gibi. Bu büyüyen kapanacak. Sürekli bakın şu şekilde. Birisi büyüyecek. Kesmeye başlarken öbürünü başlıyoruz. Bu şekilde yapraklarımız devam ederekten örmeye devam edeceğiz. Şimdiden hepinize yapan yapacak herkese kolay gelsin diyorum. Anneişleri.com, Anne İşleri Ev ve Anne İşleri Örgü kanalımı takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.